Evet arkadaşlar, ben Yusuf.
Peter mikrofon.
Bugün sizlerle birlikte e, P U B G'de Miramir'de birinci videomu çekiyorum arkadaşlar.
Biliyorsun.
Kana- kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar. Ben erken atlıyorum ki arkadaşlar fazla adamla karşılaşmayayım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Gelir gelmez arkadaşlar A- A- A K M buldum. Çok şanslıyım. Ha, arkadaşlar gö- gö- gördüğünüz gibi A K M'min bir tane deseni var arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar hatta abim video çekerken abimin videosunda da görmüş, görmüşsünüzdür. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle bin doksan dört bulursam arkadaşlar şu, an, şu anki elimdeki silah onunla değiştireceğim arkadaşlar. Şu sağdaki şunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuralara doğru gitmeye çalışacağız. Arkadaşlar amacım şu an benim dürbün bulmak. Ama bir türlü dürbün bulamadım. Derken arkadaşlar buldum. Evet. Arkadaşlar birisi bir, birisi ateş etti ama bana. Çok uzakta olduğu için arkadaşlar sıkıntı olmadı. Evet. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ön- öncelikle ben her zaman gereksiz olan şeyleri atıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şunu bir yere öylesine atacağım şimdi. Arkadaşlar fazla yerimi belli ettim galiba. Arkadaşlar ad adamlar gelirse gelsin, ben her zaman onları öldürürüm yani. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben şuralarda su falan kuracağım. Evet arkadaşlar. Hatta arkadaşlar şurada araba buldum. Veya arkadaşlar ben geçeceğim arkadaşlar, şurada araba buldum dedim. Heh. Abi. Evet arkadaşlar. Maskem olarak bende tek şey var. Gaz maskesi var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arabamız şurada. Arkadaşlar şimdi azıcık keseceğim ama ilk başta arkadaşlar bir tane keskin nişancı bulmam lazım. Arkadaşlar şöyle park edeyim. Evet arkadaşlar. Şu arada mermi falan var gibi görüyorum.
Evet arkadaşlar, ilk yardım çantası. Arbelet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şurası ne? Aa. En enerji içeceği satın aldım arkadaşlar. Çok güzelmiş arkadaşlar bu şey. Arkadaşlar şimdi azıcık adam öldürmeye çalışacağım. Ama arkadaşlar, evet arkadaşlar, adam öldürdüm. Evet arkadaşlar, şu M arkadaşlar şurada adam var mı diye bakayım. Yokmuş arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben azıcık gezineceğim arkadaşlar. Adam bulursam da zaten arabadan inip hallederim ben. Evet arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar ben alana doğru veya şu arkadaşlar ben şu şuraya doğru gideceğim. E belki karşı, karşıma adam çıkar. Adamı öldürürüm. Evet arkadaşlar. Tamam. Bu güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar evet. Gördüğünüz gibi ben böyle bir adam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane enerji içeceğimi içeceğim. Arkadaşlar hatta ben burada kalacağım. Adamları ben böyle halledeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar veya karar değiştiririm, burada kalmayacağım. Çok sıkıcı. Evet arkadaşlar, ilk aldım seti, tamam. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi şuraya gireceğim arkadaşlar. Keskin nişancı bulmuyor. Arkadaşlar evet. Bu videomuzun e, dakikası doluyor arkadaşlar. O yüzden bu videonun ikinci videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ve bir dahaki videoya görüşmek